Arkadaşlar merhaba. Balon Kafa'nın videosuna hoş geldiniz. Bu bölümde çok efsane şeyler yapacağız ama Balon Kafa sabahtır beni burada bekletti. Sana çok önemli şeyler söyleyeceğim. Beni burada bekle dedi. Şimdi kimle konuşuyor bakalım. Ya biraz oynayayım ne olacak? Çüçenin lastik oynayacağım ya diyor. Balon Kafa yine beni burada bekletmeye devam ediyor arkadaşlar. Birisiyle konuşuyor. Aa, Hüsam'ı gördüm. Hemen Hüsam'ın yanına doğru gidelim. Ya bu nasıl internet kafe ya mı? Arkadaşlar Balon Kafa internet kafeye gitmiş galiba. Nurettin abi, Balon Kafa gelmedi değil mi?
Yok yeğenim gelmedi. Gelse söylerdim zaten.
Tamam tamam, sağ ol sağ ol. Zaten gelse ben de görürdüm. Baksana aşağıda birisiyle konuşuyor arkadaşlar. Hüsam'ın yanından şöyle hiç Hüsam'a bulaşmadan gidelim. Ana, köyün meydanında. Ne yapacağız ya? Balon Kafa da diyor ki of ne güzel diyor. Hüsam Hüsam dur dur sakin ol.
Abi!
Ne oldu ne oldu Hüsam?
Abi! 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 Abi!
Ne oldu işte, ne oldu Hüsam efendim?
Abi mi, mi, yirmi elmas versene be. İnternet kafeye gideceğim, almıyor adam.
Ya nerede internet kafe Hüsam, göstersene.
Abi otuz elmas alırım ha. Şş, bak vereceksin değil mi? Abi bak abi maç kaç kaç olur? Abi ne bir şey diyeceğim ya. Abi basket maçında var ya dört gol attım ha.
Aynen Hüsam, tamam al sana, al harbiden vereceğim lan, gel gel. otuz elmas veriyorum, göster bana bakalım, al.
Abi sağ ol. Allah razı olsun abi. Allah seni taş etsin.
<laughs> Ne? Allah tuttuğunu altın etsin diyeceğim, taş etsin. Taş olmayayım ne olur ya. Deli Hüsam ya. Of ya, bunda ne güzel Minecraft oynanır. Allah. Arkadaşlar Hüsam bizi bir yere götür. Hüsam nereye götürüyorsun be? Anam orada bir yer var.
Abi gel gel, ne duruyorsun, deli misin?
Baksanıza kendisi durup bir şeyler diyor. Arkadaşlar bir tane market gibi bir yer mi açılmış? Ne olmuş buraya? Ana baksanıza şuraya. Burası ne böyle? Neymiş bu? Fikret. Fikret. He, dur bakalım. Ana. Lan Hüsam açsana kapıyı. Rahat dur be.
Abi abi burası var ya çok pahalı ha. Sen alamazsın bunları fakir.
Baksana fakir diyor. Balon burası neresi? Ana teknolojik Fikret gelmiş.
Dokunmayın dokunmayın hadi.
Ya Deni'yi niye getirdin? Ne bileyim, söyledim nerededir diye burayı tarif etti balon kafa. Fikret diye biri gelmiş balon kafa. Ters maske baksana ya, telefon da var. Ana telefona bakın, baya güzel. Fikret abi, Fikret abi.
Kavga etmeyin oğlum, kavga etmeyin. Efendim yavrum.
E, Fikret abi sen burayı ne kadar açtın? Çok değerli. Allah kavga ediyorlar. Baksana Fikret abi, kovsana şunları.
Çıkın lan dışarı, çıkın hadi çıkın, kovdum sizi. Bir gün gelmeyin hadi. Bağlan ne atıyorsun lan sen?
Baksana ya. Balon kafa kovuldu.
Abi bana iki üç liralık açsana ya. iki üç liralık aç ya, hadi hadi.
Allah. Vallahi var ya bu Hüsam seni çıldırtacak abi.
Ya hiç sorma zaten geldi yok diyor iki liralık aç, üç liralık aç. İnternet kafe değiliz kardeşim, bu ne lan, tipsiz bir şey ya, deli mi bu?
Ee, birazcık öyle ya Fikret abi. Şey diyeceğim. İnternet kafe değil mi bura?
Yok canım yok, olur mu öyle şey? Burası Fikret Teknoloji'nin son harika, son model teknolojik aletleri. Telefondan tablete, bilgisayardan uyduya. Pardon ama başka şeydi de neyse. Her şey bulunmakta. Gel bizden al, başkasından kazık yeme.
Baksanıza slogan falan da yapıyor ya. Biraz daha baksaydım keşke. Arkadaşlar balon kafayı hediye mi alsam? Fikret abi ben bir gezeyim ya.
Gez gez, paran varsa gez, yoksa git.
Her şeyi sloganını söylüyor. Ya Hüsam rahat dursana be.
Abi, abi.
Ne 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 abi abi ne?
Abi, abi Necmi gitti ha. Bir şey diyeyim mi? Necmi dayak atacakmış size o yüzden ha.
Ne alaka ya Necmi? Necmi ne alaka? Arkadaşlar şuradaki bilgisayarlara bakın. Oo koltuk. Oo bu daha güzel. Bu açılıyor mu? <gasps> Bu daha güzel. Arkadaşlar umarım bu videoya like atanların, yorum atanların, balon kafaya abone olanların böyle bir bilgisayar olur. Şuna bakar mısınız? Bayağı güzel. Aha Hüsam bayıldı arkadaşlar. Allah vallahi deli var ya, hareketlere bakın arkadaşlar ya. Şuna bakayım. Üf, bilgisayarlara bak. Anam çok pahalıdır bunlar ya. Fikret abi.
Efendim canım.
Abi bunlar ne kadardır ya?
Bak bak çok ucuz ya.
Bir bakayım bir bakayım. Ee, abi burada bilgisayarlar yok. Sen ne geldin yine? Sinsi yılan. Sakin ol bak. Alacağım sana bir tane, tamam mı? Sus ya, arkandan saklanacağım diyor. Tamam saklan, <laughs> kimse görmez.
Kimle konuşuyorsun, deli misin?
Hayır değilim ya Fikret abi. Şimdi burada sadece koltuk var, bir de masa var Fikret abi.
Bilgisayarlar gelecek gelecek. Parasını verirsin sonra alırsın, tamam mı?
He. Peki şu ne kadar? Şu ne kadar? Aha bu ne kadar Fikret abi? Şu ekrana bak balon kafa kocaman be. Değil mi? Evet ya kocaman. Minecraft oynarım bunda. Evet kocaman, senin kafan gibi. <laughs> Ya. Ya Hüsam kaldır beni Hüsam.
Abi, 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 abi kaldırma. Gel lan buraya, gel gel. Gel gel keltoş gel.
Allah kavga ediyorlar. Ya kaldırın beni ya. Fikret abi sen kaldırır mısın? Ne olur be abi.
Yok olmaz.
Niye olmaz? İki dakika elimden tut, ne olacak? Bayılacağım bak, gidiyorum. Hüsam sen kaldır Hüsam. Hüsam sen kaldır gel. Baksana kaldır diyorum, elmas atıyor. Lan niye elmas atıyorsun Hüsam?
Abi dur be.
Allah Allah, çantamı. Lan oğlum çantamı açıyor, şuna bak.
Abi iki dakika baktık, sen de ne huysuzsun ha, değil mi?
Bu çocuk bana deli diyor ya, deliriyorum ya. Neyse bu ne kadar şey Fikret abi?
O çok pahalı. on yirmi avuç vereceksin ha.
Abi öyle bir fiyatlandırmam var.
on yirmi avuç yüzlük.
on yirmi avuç yüzlük. Şimdi bir taneye altmış dört geliyorsa altmış dört on yirmi. Abi senin matematik hocan kim?
on yirmi yüzlük ver git hadi hadi.
Ya on yirmi yüzlük ne ya? Arkadaşlar bu nedir? Geliyorum Fikret abi. Fikret abi geliyorum. Balon kafa neredesin? Nerede bu? Vallahi var ya. Allah. Ha, tamam geliyorum. Geliyorum balon kafa. Bir şey diyeceğim. Non yirmi yüzlük dedi adam. on yirmi yüzlük. Nasıl bir matematik? yirmi avuç. Yok ama on tane on yüzlük yirmi. Arkadaşlar nasıl bir şey? Bir dakika. Şimdi he şimdi anladım. Yok yok yirmi değil. yirmi değil arkadaşlar. Yani yüz, yüz bloktan on beş tane istiyor. O zaman yani öyle bir para var mı? O kadar çok pahalıymış ya balon kafa. Gel bakalım diğerlerine bakalım. Ya Fikret abi çok pahalı geldi be.
O zaman Alma.
Ama lazım.
Sonra gel masaya al sonra al.
Tamam, şu arkandakiler ne? Arkandakiler ne?
Onlar telefon kabı hadi.
Tamam işte sordum ya. Ters maske al şunu. Portala atlayacak. Şu Hüsam. Hüsam sakın atlama Hüsam. Hüsam. Hüsam dur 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 bekle bekle. Bekle, sakin ol sakin ol sakin ol. Allah dur dur dur.
Abi bırak atlayayım abi. Abi yeter ya.
Hayır hayır <laughs> atlama Hüsam, Hüsam sakın atlama. Bak sakin ol, tamam mı? Burası tehlikeli. Tehlikeli. Tamam mı, sakın.
Abi bana bir ses diyor ki içimden. Atla Hüsam, atla Hüsam.
<gasps> Hüsam'a attı arkadaşlar. Vallahi Hüsam'a attı. Eyvah. Süleyman abi güvenlik kamera görüntülerine baktığında Hüsam'a attığını görünce ne olacak sizce? Bizi Hüsam'ı kurtarmaya gönderecek. Arkadaşlar ben bu balon kafa yüzünden başıma bir şey gelmesinden bıktım ya. Ne lan ne ne neye baktın yine? Nereye bakıyorsun? Ya sen niye Hüsam'ı attın aşağı? Şaka yaptım ya, sen de hiç anlamıyorsun şakadan diyor. Ya böyle şaka mı olur? Gitti. Gerçekten gitti. Arkadaşlar ben de balon kafayı sürpriz yapacaktım da hiç elmasım kalmamış benim ya. Bir şey diyeyim mi? Hüsam'dan da kurtulduk ama dur ben balon kafayı bir sürpriz yapayım. Bakalım elmas gelmiş mi arkadaşlar? La buradaki buradaki sandığı ben alıyorum, geri geliyor arkadaşlar. E şimdi <laughs> sıkıntı var, bizim elmasımız balon kafa. La bizim hiç paramız yok ya. Süleyman'a verdik ya en son. Tamam da hiç mi kalmadı, git bir şeyler tarif falan bulalım. Arkadaşlar inanılmaz. Eyvah. Hiçbir tarifte bulamazsak. Dur bakalım. Dur bakalım. Şurada belki malzemeden bir şeyler yapabilirsem. İnşallah burada bir şeyler bulabiliriz derken. Evet, sipariş var bak. Necati sipariş vermiş yine. Git ver gel. Tamam ver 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 ver. Ya da sen ver ya, dur ben burada silah dipçi yapayım arkadaşlar. Balon kafaya şu hediyeyi alacağım ya. Hediye yapalım balon kafaya. Şunu alacağız. Sonra <gasps> arkadaşlar fakir kaldık ya. Bu videoya bir like atın arkadaşlar. Bir abone olun, bir yorum atın da elmas gelsin ne olur. Baksanıza hiçbir şeyimiz kalmamış. Arabayı satacağım şimdi. Kamil abi satayım sana benim aracı.
Yok olmaz hadi.
Niye ya? iki dakika satayım güzel.
İstemiyorum. Necmi dövecek seni bu arada.
Necmi niye beni dövsün ya? Ben ne yaptım?
Oo fena fena anlatmam. <laughs>
Anlatma zaten, anlatma. Arkadaşlar Necmi bir yere gitmiş. Parasız kaldık. Hüsam portala atıldı. Yeni bir tane adam geldi. Ne olmuş? Ne bileyim, bilmiyorum ki. Söylesene Kamil abi.
Bana bak gel git işine hadi. Sen neye geldin? Aa yanıyorum.
Ya bir şey olmaz ya, ısınırsın. Hava soğuk zaten.
Isındıracağız sizi merak etmeyin. Necmi ile ortağız artık.
Ne ortağı ya, baksana. Nasıl bir... Sen de şomazlısın. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar. Allah! Yıldırım falan düşüyor. İçeri girelim de. Bakayım, he Mehmet'miş. Şimdi biz Hüsam'ı nasıl kurtaracağız arkadaşlar ya? Onu bir... Kaçın yıldırım var. Evet yıldırım var da. Aa, aslında var ya şu yeni gelen köylüye ben şu elmasları versem. Nasıl olur acaba? Dur bakalım. Dur bakalım. Ah ah ne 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 gitti? Dağ gibi fane gitti. Ya baksanıza yas tutuyor arkadaşlar bir de. Balon kafa var ya. Harbiden nerede bizim ya? Arkeolog Niyazi miydi? İsmini unuttum. Yaskı adam. Buraya gelip böyle duruyordu bak. Böyle duruyordu. Yazık oldu. O ses neydi? Ne sesi? Bir şey çatladı. Ne çatladı? Çatlama sesi geldi arkadaşlar. Aa bundan mı geliyor? Bilmiyorum ki. Ses geldi he. Hey hareket etme. Kamil abi ses duydun mu?
Lan bana bak. <laughs> Şu şey var ya, çatladı lan daha demin gördüm lan.
Ya bir sakin ol. Taş bu be, nasıl çatlasın? Bunu gizli yere koyalım. He, olabilir, bir yıldırım çarpar. Hava çok kötü dedi. Ve görmüş olduğunuz gibi hava düzgün oldu. Ya sen desene ya elmasın çok olacak diye. Hayır hayır sakın deme. Sakın deme, sakın deme. Ne olur deme. Hayır ya. Ya tam tersini söylettirecektim ya. Elmasın çok olacak merak etme dedi. Arkadaşlar ben daha elmas toplayabilirsem ben düz maske olayım. Gerçekten bir tane elmasım kalmaz yüzüme. Nereye götüreceksin onu? Bunu saklayayım. Sakla sakla bari sakla. Yapacak bir şey yok. Oraya da koymuşuz, yıldırım falan düşecek. Bak bak bir de bir şey diyeceğim. Süleyman yok nereye götürün falan. Sana ne lan de. Sana mı soracağız her şeyde? Tamam mı? Ya Süleyman niye? Yok be iyi değil. Yalancının teki ya. Ya bir şey diyeyim mi? Bak ben ne yaptım biliyor musun? üç yüz elmas borcum vardı. üç yüz elmas blok. <laughs> Ya dur dur boş ver boş ver. üç yüz elmas blok borcum vardı. Unuttu. <laughs> Unuttu var ya. <laughs> Gerçekten. Sen bunu götür ya. Süleyman derse sana ne? Sana mı soracağız her şey? Ne oldu? Ne oldu ya? Borcun yok lan, üç yüz elmas aldım buraya gelirken, tamam mı? Unuttu, yaşlılık ya. Yaşlılıktan yani. Baksana sen böyle durunca kelmişsin gibi gözüküyor. <laughs> Yok yok var ya, var var. Necmi abinin orada. <gasps>
Ya demek ki var diyorsun ha? Ben o borcu unuttum unuttum. Şimdi bana dört yüz elmas blok olarak vereceksin. Tamam mı lan?
Ta- tamam Süleyman abi ya. Bir şey diyeceğim, hem üç yüzdü.
Ya öyle bir şey olmaz. Vereceksin. Seni var ya mahkemelerde kovarım lan seni. Kovarım.
Tamam ya. Aa, niye vurdun Süleyman abi ya?
Hak ettin sen bunu, hak ettin.
Ya bari kaldır be abi ne olur. Ha, sağ ol balon kafa, sağ ol. Tamam ya Süleyman işine bak hadi, köyü sat diyor. <gasps> Aha.
Sen bana vurursun, gel lan buraya.
Ben size ne dedim? Daha demin şurada bir sıkıntı olmuştu. Fark edersiniz. Balon kafa dedi ki elması çok olur dedi. Eksi dört yüz elmas yedim ya.
<laughs>
Sen niye böyle telefon sesi gibi gülüyorsun ya Kamil abi? Sen de bir gün gideceksin ama ne zaman bilmiyorum. Arkadaşlar bir sonraki günde görüşürüz. Durduk yere yine paramızdan aldık. Ya rahat dur ya. Aha Süleyman hala kovalıyor galiba. E şimdi biz, biz elması nereden bulacağız bilmiyorum ama bir sonraki günde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hüsam'ı ne yapacağız ya? Vallahi var ya Süleyman abi bizi lime lime edecek ya.